Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan merhaba demek istiyorum. Bugün sizleri bin sekiz yüz elli dokuz yılına Viyana'ya götürmek istiyorum. Beyazlarda Carl Hamppe, siyahlarda ise bu maçtan tam yirmi yedi sene sonra satranç tarihinin ilk resmi dünya şampiyonu olacak Wilhelm Steinitz. İstiyorsanız hiç bekletmeden maça geçelim. Burada beyazlar oyuna E dört ile başlıyor. Steinitz'in yanıtı E beş ve buna karşılık beyazlardan at C üç hamlesi. Oyun Viyana'da oynandığından mıdır bilinmez. Beyazlar burada Viyana açılışı oynamayı tercih ediyor. Şimdi istiyorsanız birazcık daha önce ba- bahsetmemiştim. Bundan birazcık açılışlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi burada örneğin, e, at, at C üç çıkınca Viyana açılışı oluyor dedik. Fakat birkaç açılıştan daha bahsetmek istiyorum. Burada mesela fil C dört gelirseniz bunun adı İtalyan açılışı. Eğer fil C dört değil de fil B beş gelirseniz bunun adı da İspanyol açılışı oluyor. Bunu da ufak bir bilgilendirmesini yapmak istedim. Şimdi kendi maçımızdan devam edelim. Burada dediğimiz gibi beyazlar at C üç çıkıp Viyana açılışına giriyor. Buna karşılık Steinitz'ten at F altı ve şimdi beyazlardan F dört hamlesini görüyoruz. F dört hamlesinin amacı belli. Siyahların merkez E beş piyonuna saldırı yapmak. Fakat bu piyon boşta, yani siyahlar da istiyorsa bu piyonu kırabilir. Fakat bunu, bu piyonu kırmak siyahlar açısından çok da mantıklı olmaz. Çünkü oyunda kırmıyor bu arada. Fakat kırsaydı şöyle bir devam yolu izlenecekti. Beyazlar hemen D dört oynayacaktı. Şimdi D dört oynayınca beyazlar merkezde iki tane piyon oluyor. iki tane çok güçlü merkez piyon oluyor ve bu merkez piyonları gördüğünüz gibi merkezdeki dört tane kareyi kontrol ediyor. Buna karşı siyahların merkezde hiç piyonu yok ve aynı zamanda D dört hamlesiyle birlikte beyazlar filinin önünü açmış oldu ve buradaki piyonu istemiş olacaktı. Bu yüzden siyahlar çok da, e, bu piyonu almak istememiş ve onun yerine D beş hamlesiyle kendisi merkeze bir piyon gelmiş oldu. Buna karşılık oyunda beyazlar E alır D beş ile devam ediyor. Şimdi siyahlardan at alır D beş ve şimdi beyazlardan, e, F alır E beş hamlesi boştaki piyonu alıyor ve bir piyon öne geçiyor. Fakat bir piyon öne geçiyor ama şöyle de bir dezavantaj yaratıyor kendilerine. Şahın çaprazı tamamen açılıyor. Şahın çaprazı açıldığı için siyahlar ileride bir zaman, e, vezir H dört ile, e, beyaz şaha saldırmak isteyecek. Buna karşılık siyahlar önce bir at çarpı C üç alıyor. Şimdi B çarpı C üç beyazlardan, buna karşılık siyahlardan beklenildiği üzere vezir H dört şah şaha saldırıyor. Beyazlar şahını kaçmış, şah E iki ve şimdi siyahlardan bir şah daha, fil G dört şah hamlesi. Şimdi ilk bakışta belki de bu fil bir şah vezir şişi atmış gibi gözüküyor olabilir. Mesela şah kaçarsa arkada vezir boşta. Fakat beyazlar buna basitçe at F üç oynayarak savuşturmuş.
Ve şimdi siyahlardan at C altı hamlesi. At C altı ile birlikte siyahlar buradaki piyona saldırıyor. Ve bu piyonu atla korumak imkansız. Çünkü at açmaz da eğer at oynarsa arkadaki şah boşta. Bunu gören beyazlar hemen D dört oynuyor ve buradaki piyonu savunuyor. Aynı zamanda çok güçlü bir merkez piyon zinciri yaratmış oluyor beyazlar. Buna karşılık siyahlar burada kısa, e, uzun rok atıyor ve şimdi siyahlardan fil D iki, buna karşılık beyazlardan fil alır F üç hamlesi ve şimdi beyazlardan G alır F üç. Buna karşılık burada siyahlar çok mantıklı, çok zekice bir stratejik bir feda yapıyor ve burada at alır E beşi patlatıyor. At alır E beş ile birlikte atını boşa koyuyor siyahlar. Buna karşılık beyazlar atı almış. D alır E beş şimdi beyazlardan ve burada konuma birazcık bakmak lazım. Siyahlar bu at fedasıyla ne kazandı? bir. Rakibin çok güçlü merkez piyon zincirini kırmış oldu bir. İkincisi, kendi kalesinin önünü tamamen açmış oldu. Buradaki kale şu an canavar oldu. Çok güçlü. Kendi, kendi kalesini güçlendirdi. Aynı zamanda buradaki filin, e, C beş karesinden gelişmesini sağladı. Şimdi peki filin G, C beş karesinden oyuna girmesi nasıl bir önem taşıyor? Şimdi de onu göreceğiz. Burada siyahlar hemen fil C beş oynamış. Aynı zamanda iki taşla birlikte F iki karesinden mat tehdit ediyor. Bir hamlede mat tehdit ediyor. Bunu gören beyazlar vezir E bir oynamış. E iki karesini savunuyor. Ve şimdi siyahlardan vezir C dört şah hamlesini görüyoruz. Şaha saldırıyor. Şahını kaçıyor beyazlar. Şah D bir ve şimdi siyahlardan vezir alır C üç hamlesi. Bu hamleye karşılık beyazların veziri alma gibi bir şansı yok. Çünkü açmaz var. Fil oynarsa arkadaki şah boşta. Aynı zamanda siyahlar bu hamleyle birlikte rakibin alt, e, kalesine saldırıyor. Beyazların kalesini kaçması lazım. Beyazlar da kalesini kaçıyor. Kale B bir ve şimdi burada siyahlar saldırısına devam ediyor. Vezir alır F üç, şah. Bir kez daha şah çekiyor siyahlar. Buna karşılık beyazlar vezir E iki oynuyor. E, hem şahını korumuş oluyor. Aynı zamanda bir vezir takası istiyor burada. Fakat burada mantıklı olan hamle vezirleri değişmemek siyahlar adına. Çünkü saldıran taraf siyahlar ve eğer taş değişirse iki, üç taşla saldıracağına iki taşla saldırmış olacak ve saldırısı daha az güçlü olacak. Bunun bilincinde olan siyahlar vezir takas etmiyor ve çok akıllı kale alır D iki şah hamlesini oynuyor. Rakibin filini alıp şah çekiyor. Buna karşılık beyazlar vezirle alamıyor çünkü açmaz var. O yüzden şahla alıyor. Fakat işte burada görüyoruz ki buradaki kale alır D iki hamlesindeki asıl amaç şu.
Siyahların H sekizdeki kalesi saldırıya katılamıyor. Bunu gören siyahlar buradaki kalesiyle fili takas ediyor ve şimdi buradaki H sekizdeki kale rahatça saldırıya katılabilir. Bunu gören siyahlar hiç bekletmeden kale D sekiz şah oynuyor. Şimdi şahını kaçıyor beyazlar. Şah C bir ve şimdi siyahlardan fil A üç, şah. Şahın kaçabileceği hiçbir yer yok. Araya taş kapatmak lazım. Beyazlar da aynen öyle yapıyor. Kale B iki siyahlardan ve buna karşılık, e, özür diliyorum. Kale B iki beyazlardan, beyazlardan ve şimdi siyahlardan vezir C üç hamlesi. İki taşla birlikte kaleye saldırıyor. Aynı zamanda bir hamlede şahmat tehdit ediyor. Bunu gören beyazlar önce bir fil H üç şah çekmiş. Kaç şahını diyor. Şahını kaçıyor siyahlar ve şimdi beyazlardan vezir B beş hamlesi. Vezir B beşte hem kalesini hem de B iki karesini savunuyor burada beyazlar. Ve şimdi siyahlardan vezir D iki şah hamlesi. Şimdi beyazlar şahını kaçıyor. Şah B bir. Ve şimdi burada siyahlar oyuna inanılmaz bir hamleyle nokta koyuyor. İstiyorsanız siz de burada videoyu durdurup siyahların oyuna noktayı koyan harika hamlesini bulmaya çalışabilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım videoyu durdurmuşsunuzdur. Biz devam edelim. Siz de eğer bulduğunuz, siz de istiyorsanız bulduğunuz hamleyi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Biz oyuna devam edelim. Steinitz burada çok akıllı. Vezir D bir şah hamlesini oynuyor. Şahın kaçabileceği hiçbir yer yok. Ama aynı zamanda şah çeken vezir boşta. Bunu gören beyazlar kale alır D bir alıyor ve buna karşılık Steinitz'ten kale alır D bir şah mat. Steinitz çok güzel bir atak sonucu, e, atak hamleleri serisi sonucu çok güzel bir şekilde rakibini mat etmiş. Eğer siz de böyle oyunların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.